Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her tene yakışacak 5 nude ruj önerisiyle geldim. Şöyle rujları önce bir göstereyim. Şöyle tutuyoruz bakın. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama şöyle rujlar. Tabii ben hangisi olduklarını tek tek sürerek göstereceğim. Siz daha iyi anlarsınız o zaman. Şimdi gerçekten bunu test ettim. Sarışın, esmer, kumral hiç fark etmez. Herkes denedim ve herkese en çok yakışan rengi öyle buldum diyebilirim. Hadi arkadaşlarım falan dedim, hadi şunu bir sürsene sana nasıl olacak, şunu bir sürsene sana nasıl olacak gibisinden. O şekilde denedim ve sonucu elde ettim. Bakalım sizler ne diyeceksiniz. Ama 3 tane yüksek fiyatlı, 2 tane uygun fiyatlı var. Zaten en yüksek fiyatlı uygun fiyatlı arasındaki fiyat farkı pek yok. Artık her şey yüksek ve orta fiyatlı bence. Çünkü bir fiyatlı bir şey yok yani. Ama bilmiyorum nereye gidecek ülkenin hali, bilemiyorum artık. İlk başta göstereceğim renk Flormar'ın Sheer Up lipsticklerinden arkadaşlar 004 Warm Peach. Dudağımda şu anda o var. Görüyorsunuz ben sarışınlarda bu şekilde duruyor. Esmer veya kumrallar da arkadaşlar yine bu şekilde duruyor. Şöyle bir rengini bir göstereyim. Bakın şöyle. Ne kadar üstünden geçerseniz geçin. Ben şöyle geçiyorum. Yine böyle oluyor. Kalıcılığı ortayla hafif arasında gün içinde yenileyebilirsiniz. Çok güzel bir renk. Çok bakın bende de zaten şu kadar kaldı. O kadar çok kullanıyorum ki anlatamam size. Bu ruj her çantaya atmalık bir ruj. İkinci göstereceğim ruj Kiko'dan 104 numara. Çok o kadar garip bir isim var ki her defasında yani bunu ben atlıyorum. Açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Upuzun bir ismi var. Şöyle bir göstereyim öncelikle size. Çok güzel bir renk. Bunda da şu kadar kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Ya şimdi diyeceksin hani kamerada niye öyle gösteriyor, işte dudağında öyle değil. Bu çok doğal ve güzel bitişli bir ruj. Hatta ben bir dakika bir süreyim, bir dudağımda da görün istiyorum açıkçası. Şimdi dudağımda bir şey yok. Hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi ruju sildim. Bunu o kadar tatlı bir renk ki arkadaşlar anlatamam. Şöyle.
Bu şekilde sürüyorsunuz. Şu şekilde ben aynaya da bakıyorum bir taraftan. Şu şekilde yaklaşım isterseniz göstereyim size de. Bu da göründüğü gibi koyu renk değil. Efsane duruyor dudakta ve tüm gün boyunca kalıyor. Flormar'ınki hemen biraz geçiyor ama bu tüm gün boyunca kalıyor. Bir şey yiyip içseniz bile hiç fark etmez. Tabii ki çok yağlı şeyler falan yemiyorsunuzdur umarım. <laughs> Yani yağlı şeyler falan yediğiniz zaman tabii ki gider ama gün içinde bir şeyler yiyip içerseniz hani böyle kahvedir, çaydır vesaire kesinlikle ve kesinlikle dudağınıza yapışıyor ve çıkmıyor diyebilirim size. Üçüncü en sevdiğim ruj. Gerçekten bittiğine o kadar üzülüyorum, o kadar üzülüyorum ki. Artık numarası falan silinmiş. Bunu da aşağıda yazacağım. Evet, numarası falan gerçekten silinmiş yani. O kadar uzun yıllar bendeki. Bu arada bu rujların son kullanma tarihi falan. Yani ruj açtığınız zaman kapağında çok kötü bir koku yoksa kullanabilirsiniz. Hani çok nadir oluyor açıkçası onlar. Ama bu rujda 2 senedir bende. Arkadaşlar o kadar tatlı bir renk ki şu kadar kaldı ve bittiğine çok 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 üzülüyorum. Şöyle bir göstereceğim size. Bunu da süreceğim. Efsane bir renk. Yağ gibi ya. Dudaktan yağ gibi akıyor. Şöyle. Bu biraz daha koyu, çok az koyu tenlerde daha iyi duruyor. Bende de çok güzel durdu. Ya, yoğun bir makyaj yaparsanız ve sadece bu ruju kullanırsanız efsane oluyor. Ama makyaj şöyle bir gün içinde bir makyajımı tazeleyeyim, hani bir şeyler olsun derseniz de çok güzel. Yani kelimenin cümlenin tam anlamıyla mükemmel bir ruj. Gerçekten bunu Yves Saint Laurent yapmış. Saygı duyuyoruz kendisine. Bakar mısınız arkadaşlar şu duruşuna ya? Bakar mısınız? Ben bu ruju kime sürsem, kime sürsem hemen fotoğrafını çekiyor, şey alıyor. Ben de bulacağım, ben de bulacağım, ben de alacağım diyerekten gittiler benden. Fakat buradaki Sephora'larda numarası yok. Online'da da yok. Acaba üretimden mi kalktı bilmiyorum. Kesinlikle bilmiyorum. Üretimden falan kalktıysa da çok üzülürüm. Dediğim gibi bu ruj efsane. Şimdi 62 numara Chanel'in Style isimli ruju var sırada. Bu şu şekilde bir renk ve uygulanmış halde bu şekilde arkadaşlar. Bu da kalıcılığı o yerinde ve dudakta çok güzel duruyor ve dudaklarınızı çok güzel gösteriyor. Chanel ama pahalı falan diyebilirsiniz. Ben ruja o kadar para veremem diyebilirsiniz. Anlıyorum sizi ama şöyle diyorum. Yani bu olsun, bir tane olsun rujum hangisi olsun peki anlattıklarının içinden derseniz bana göre Yves Saint Laurent veya bu olabilir.
Bakın net net söylüyorum. Yves Saint Laurent veya bu olabilir. Ve son olarak da Rouge Dior serisindeki 100 numaralı Dior Ruj. Önce size yapısını bir göstereceğim. Şu renk şöyle duruyor. Elimizde de bu şekilde duruyor ve dudağımızda şimdi ben süreceğim. Sizler de canlı canlı göreceksiniz yani. Canlı canlı dediğimde YouTube'dan <laughs> izleyeceksiniz işte. Aynaya bakıyorum şu an arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Ve şu şekilde oluyor. Yani sür çık ruju. Ben öyle diyorum. Sür çık ruj resmen. Ve dudakta duruşu falan da çok güzel. Makyajım mat olduğu için, pardon parlak olduğu için hani ruj biraz daha geride kalabilir. Buna Yves Saint Laurent ruju ben çok yakıştırmıştım ama bu ruj da benim canımın cananı, en sevdiğim rujlardan bir tanesi Dior, Rouge Dior serisindeki 100 numaralı ruj. Evet arkadaşlar, 5 adet ruj her tene, her makyaja, herkese yakışacak rujları anlattım. Başka istediğiniz benden neler var söylerseniz, hani şunları şunları istiyoruz nasıl olur falan derseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgiler diliyorum.